Herkese merhaba. Bugün sizlere Nio markasının elektrikli ET5 modelini tanıtacağım. İlk olarak aracın içine baktığımızda 10,5 inçlik dijital gösterge paneli ve kareye yakın bilgi eğlence ekranı karşımıza çıkıyor. 256 farklı renk ambiyans aydınlatması ve Dolby Atmos 7.1.4 Surround ses sistemi de oldukça iddialı. Aracın kalite ve işçiliğine baktığımızda bagajın üst kısmı bile kalın bir halı ile kaplanmış durumda. Bu bölüm BMW 3 serisinde çıplak metal bırakılan bölüm. Bu detay sadece iyi görünmekle kalmıyor, aynı zamanda yalıtımı da olumlu etki ediyor ve ET5 yolda sessizce ilerliyor. Lidar ve yüksek çözünürlüklü kameralarla uzun menzilli görüş sağlanan araçta 0.24 CD değerine sahip aerodinamik gövde kadar çift camda çok iyi iş çıkartıyor. Klasik bir Nio özelliği olarak ET5'te de bir tür araç içi dijital asistan olan Nomi bulunuyor. Yapay zeka destekli bu yardımcı ön konsolun ortasında en üstte herkesin görebileceği küçük bir ekrana sahip. Özellikle arkada oturan çocuklar Nomi ile iletişim kurup eğlenebiliyor. Aracın boyutlarına baktığımızda yeni Nio ET5'in uzunluğu 4790 mm, genişliği 1960 mm, yüksekliği 1499 mm, bagaj hacmi ise 386 litre olarak karşımıza çıkıyor. Aracın ağırlığı ise 2160 kilogram. Sürekli dört tekerden çekiş sistemine sahip bu güçlü ve şık aracın teknik özelliklerine baktığımızda 490 beygir güç ve 700 Nm tork sunan araç 0'dan 100'e 3.8 saniyede çıkıyor. Maksimum hızı ise 200 ile sınırlanmış. Kalite, konfor ve ileri seviye güvenlik özellikleriyle öne çıkan aracın maksimum şarj kapasitesi DC şarjda 100 kW iken AC şarjda 11 kW olarak tüketicilerle buluşuyor. Aracın menzili ise 500 kilometrenin üstünde. Arkadaşlar benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.